Özgürlüğü için bizler de her alanda onların sesini duyurmaya devam edeceğiz. Ali Osman Köse serbest bırakılsın. Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç onurumuzdur. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. TAYAD'lı Aileler.
Ali Osman Köse serbest bırakılsın.
Ali Osman Köse serbest bırakılsın. Ali Osman Köse serbest bırakılsın.
Sibel Balaç onurumuzdur.
Sibel Balaç onurumuzdur. Sibel Balaç onurumuzdur.
Gökhan Yıldırım onurumuzdur.
Gökhan Yıldırım onurumuzdur. Gökhan Yıldırım onurumuzdur.
Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.
Yaşasın ölüm orucu direnişimiz. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.